Değerli hemşehrilerim, bu gururlu yolculukta Müge Bozkurt Bazılı'nın yanında olmaktan gurur duyacağınıza inanıyorum. Zira kendisi ilçemizin kalkınması, refah seviyesinin yükselmesi ve her bir bireyin daha mutlu, huzurlu ve kaliteli bir yaşam sürmesi için çalışacaktır. Müge Bozkurt Bazılı'nın çıktığı bu yolu beraber yürüyeceğimiz için şimdiden teşekkür ederiz. Yeni Kadirli'miz için hep beraber bir yola çıkıyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan sizleri Milliyetçi Hareket Partisi Kadirli Belediye Başkan aday adayımız Müge Bozkurt Bazılı ile baş başa bırakıyoruz.
Öncelikle tüm misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Gecikmeden dolayı da kendi adıma sizleri davet ettiğimiz için özür diliyorum. Sayın Vekilim, Sayın İl Genel Meclis Üyem, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım ve kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, KAÇEP Başkanım, değerli sivil toplum kuruluşları, basın mensupları ve kıymetli misafirlerim. Sizleri sevgi, saygı, en içten ve en güzel duygularımla selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok kıymetli misafirlerim, kendimden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. 1977 yılında Kadirli'de dünyaya geldim. İlk ve orta öğrenimimi Kadirli'de, lise öğrenimimi Adana Şehit Temel Cingöz Lisesi'nde tamamladım. Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği bölümünü 2003 yılında bitirdikten sonra 2004 yılında Kadirli Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü bünyesinde çalışma hayatıma başladım. 2011 yılında Kadirli Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü görevine atandım. 2019 ve 2023 yıllarında Kadirli Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü görevinde sahada aktif bir biçimde rol aldım. Kadirli Belediyesi'nde çalışmış olduğum 20 yıllık görev süresince her platformdaki verilen görevleri eksiksiz, hiç durmadan, yılmadan, işimin kıymet ve ehemmiyetini bilerek layığıyla yapmaya gayret ettim. Yerel yönetimler, belediyecilik ve mühendislik alanlarında 62 adet eğitime katılarak sertifika edindim. Halen ikinci üniversite olarak yerel yönetimler bölümünde eğitimim devam etmektedir. Kıymetli misafirlerim, 31 Mart 2024 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde Bağlı bulunduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin ideolojisi, teşkilatımızın ve ocağımızın amaç, ilke ve politikalarına uygun hareket ederek Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan aday adaylığına "Kadın eli hizmet eli" sloganıyla çıkmış olduğum bu yolda bir mühendis, bir kadın, bir belediyecilik tecrübesi olan insan olarak Kadirli'mizin altyapısını güçlendirecek vizyoner ve çevre dostu projelerle insan odaklı sosyal belediyecilik hizmetlerini öne çıkaran, ilçemizi sürdürülebilir bir yönetim anlayışıyla 21. yüzyıla taşımayı hedefleyerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığımı gurur duyarak sizlere sunuyorum. Bizlere kıymet vererek davetlerimizi geri çevirmeyen siz misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum ve ayağınıza sağlık diliyorum. Bu arada çok çok özür diliyorum. Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Kadirli Belediye Başkan aday adaylarıma da hoş geldiniz diyorum.
Karanlık gecelerden bir nur, bir ışık gibi geçeriz
Programımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Karanlık gecelerden.